Geldim.
Ablam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın? Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz, iyiyiz.
Çocuklar nerede? Okulda mı?
Çocuklarımız okulda.
Güzel ablam, biliyorsun biz İkizdere'de çevre temizliği ile ilgili, çevre temizlik e, bilincini yukarılara çıkarmak için çocuklara da eğitimler vererek, sizlere de e, bunları e, telkin ederek İkizdere El Ele Temiz Geleceğe kampanyamız var. Çevremizi daha temiz e, tutalım noktasında, çevremizi temizleyerek değil de kirletmeyerek e, temiz tutabiliriz noktasında.
Evet, evet.
Böyle sizleri de ziyaret ediyoruz. E, küçük hediyeler hazırladık. E, bunları sizlere veriyoruz. İçeride, içinde çevre temizlik Çevre temizliği ile ilgili broşürlerimiz var.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Benim çocuklara yazdığım bir mektup var, çöp kutularımız var. Ufak çocuklarımıza boyama kitaplarımız var. Bir de çocuklarımıza sırt çantalarımız var.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Senin iki tane çocuğun vardı galiba, değil mi?
Evet, evet, iki oğlum var, ellerinizden öper.
Peki e, ona bu çantalardan vermemiştik daha önce, değil mi hiç?
Ee, vardı, vardı, vardı.
Tamam, o zaman bu, bunu da yerine yedek olarak kullanırlar.
Çantalardan evet. Tamam, teşekkür ediyorum, sağ olun başkanım.
Ee, çevremizi temizleyeceğiz. Evimizde ayrıştırma yapacağız. Bu çok önemli. Ee, yani e, çöpümüzü, plastiğimizi, e, petimizi, kağıtımızı iki, iki poşet halinde e, sokağımızda, ana caddemizde ayrıştırma kovaları koyduk.
Evet.
Bunlara biraz dikkat edersek, çocuklara da bu eğitimi verirsek çevremizi daha temiz yaşanabilir bir hale getiririz.
İnşallah hep birlikte İkizdere'yi daha güzel yapacağız.
İnşallah.
Zaten çalışmalar
İnşallah.